Merhabalar arkadaşlar. Derya'nın Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben kek yapacağım. Beraber yapalım gene. 4 tane yumurtamı kırıyorum. Bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Evet, şu anda yumurtamla şekerimi krema kıvamı alana kadar bir güzel mikserle çırptım. Bir su bardağı yoğurdumu ilave ediyorum. Yoğurdum kendi ev yapımı yoğurdum. Şimdi sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir su bardağı un ilave ettim. 2 paket kabartma tozu. 2 paket vanilya. Eliyorum. Bir bardak unumu da ilave ettim. 2 su bardağı un bana az geldi. Bir yarım bardak daha ilave edeceğim ben. Şimdi spatula ile kenarlarındaki hamuru da alayım. Alttan üste doğru kabarcıkları sönmesin. Kıvamı biraz şekil vermeye çalışayım. Şimdi 180 derecede fanlı ayarda 35 dakika pişireceğim. Hadi güzel piş. Kekimiz şu anda kabarıyor. 18 dakikası var.
Kekimiz pişti. Kürdan testini yaptıktan sonra fırından aldım. Kekimiz soğuduktan sonra dilimleme işlemine geçeceğim. Evet, şimdi soğuyan kekimi kesiyorum. Gene baklava diliminde keseceğim. Ne olursa olsun bu sade kek gibi kek yok bence. Çok severim. Evet, anne kekimiz hazır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Hepinize sevgiler. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça